Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte kutu açılışı yapacağız. Ana hesabımda Brawl, e, Brawl Stars'la ilgili hem Brawl Pass'i etkinleştireceğim. yüz altmış beş tane taşım var. Şuradan da e, bedava Brawl Pass'in de otuz tane taş alacağım bu arada. Kutu açılımına başlayacağız. Ama öncelikle bir iki duyurum var. Şöyle kulübümüzü göstereyim arkadaşlar. sekiz yüz kırk dört bin kupa, kupa olduk. bir milyon kupa yapabileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Sizler de altı binden fazla kupanız varsa kulübümüze katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, birinci duyurum buydu. İkinci duyurum arkadaşlar çekiliş. Çekilişle ilgili videoyu bugün, e, dün daha doğrusu dün e, koydum arkadaşlar. O videoda işte yapmanız gerekenlerden size bahsettim. Kanala abone olmak ve e, Instagram adresinizi yazarak arkadaşlar e, o videonun altına çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. İki kişiye tam otuz taş vereceğim. E, bunları da söyledik. Evet, şimdi o, o olayımız neymiş abi? Biz kaç, kaça kadar gelmişiz? Şöyle bir gidelim. otuzuncu yere kadar geldik. Lou'yu alacağız bir kere abi. Lou'yu alacağız. Ve başka ne alacağız? Şöyle bir bakayım. Burada abi Bel, Bellhop Mike alacağız. Yani bir tane daha skin alacağız. Ee, şöyle bir şurada bir e, kupa yolumuzda bir mega kutumuz var. Yani şöyle bir bakalım kaç tane mega kutu alacağız. Toplamda bir ona bir bakalım. Bir, bir, iki tane buradan açacağız. Üst, üst taraftan ne kadar açacakmışız? Bir, iki tane de üst taraftan açacağız. Bir tane de kupa yolunu toplamda beş tane mega kutu açacağız. Yaklaşık otuz, otuz tane değil de bir yirmi yirmi beş tane de büyük kutu falan açacağız sanırım. Bilmiyorum da sayarsınız siz arkadaşlar. Ee, şöyle bir e, ana hesabımızda ne lazım? Abi yıldız güçleri lazım abi. Şöyle bir güçlerine göre sıraladığımız zaman bir tane Surge'ün, iki tane, yani yaklaşık otuz otuz beş tane yıldız gücü. Muhtemelen çok fazla yıldız güçleri çıkacağını düşünüyorum. Şöyle bir, bir tık da sesini de açalım. Hemen başlayalım ama öncesinde başlamadan önce bir oranlarımıza bakalım. Oranlarımız neymiş? Abi oranlarımız efsanevi sıfır nokta üç, e, gizemli de yirmi altı on dört. Muhtemelen çıkmayacaktır ama yıldız güçleri ve aksesuarlara doyacağımızı düşünüyorum. Ama karakter de çıkarsa, bu arada karakterlerden de hangisi lazım onu da bakalım. Yani iki, bir tane Genie istiyorum. Diğer taraftan da Leon, Amber, Lou'yu istiyoruz. İlk başta hemen ilk baş şöyle bir şunu alalım. Bir elmasımızı. Daha sonra yirmi elmasımızı daha alalım şuradan. Hemen Brawl Pass aktifleştirelim abi. Hemen yüz altmış dokuz taşımızı veriyoruz. Brawl Pass aktifleştirildi artık. Tamam, çok güzel. Brawl Pass'i aktifleştirdik. Tamam, kafamız rahat. Şimdi ilk baş şu e, bel Belop Mike'ı alalım abi. İlk olarak Belop Mike'ı aldık. Hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Yeni bir skin daha ekledik. Ee, bununla ilgili e, hatta Belop Mike'ı da alalım şöyle bir. Belop Mike'la da bir maç yapalım. Ee, nerede o? Şöyle Dynamike'ı bir bulalım. Dynamike neredesin abi? Dynamike'ı bulamıyorduk. Nerede? Nerede? Evet, buradasın. Belop Mike'ı da alalım. Şöyle bir tek hesaplaşmada hemen bir bakalım. Daha sonra diğerlerini de alacağız. Lou'yu alacağız. Hemen şuradan bir şuradan ölsek dahi en azından sik-, skinin özelliklerini görürüz. Şöyle bir e, çanta atıyor sanırım. Şunu da aldık. Ölürsek de ölelim. Şöyle bir abi adamı öldüremedik. Şuradan hem Belop Mike'ı da denemiş oluruz. Şöyle bir alır mıyım seni? Aldım, çok güzel. Abi buradan gidiyoruz şimdi. Şimdi burada bekleyelim abi. Şuradan burada kimse var mı? Abi ben bu benim hakkım. Bu benim hakkım. Sen buraya gel. Hop. Ohohoho. Aa bak şeyi güzelmiş. Bunu beğendim. Ee, bu şey özelliğini çok beğendim. Ee, ultisini çok beğendim. Of! Abi çok iyi. Abi çok iyi. Belop Mike. Yani bu arada yedi tane oldu. Bayağı da fazla aldık ha. Birinci mi olacağız? Ne yapacağız? Bakalım ne olacak? Şurada dört kişi var. Hemen saldırıya geçiyoruz abi. sekiz tane varsa burada kimse var mı? Hiç bilmiyorum da. Şu tarafa doğru bir gidelim. Şunu bir alalım abi. Hemen şurada on, on tane varmış. Sen gel. Sen ölmedin. Beni öldürdün herhalde ya. Bu beni öldürdü herhalde. Şöyle bir atsam. Gelmez herhalde. Bu arada adamlar da nerede bilmiyorum da. Şurada bir bekleyelim. Şuraya alabilir miyim? Tamam, alamadık, olsun. En azından Belop Mike'ın nasıl olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Buradan hemen mega kutuları en sona saklayacağım. Şuradan bir büyük kutuyu açalım. altmış dört yazdı. altmış dörde çıkmaz. Ama jeton katlayıcı çıktı. Güzel. Şöyle beleş kutudan da vermezsin zaten, biliyoruz. altmış bir yazdı. Vermedi. Devam. Bu arada Lou'yu alalım. Lou çıkar mıkar. Ondan sonra işimiz şeye gelmesin. Kromatiğimiz de geldi. Onu unutmuştum. Lou'yu, Lou'yu da aldık bu arada. Hemen şuradan büyük kutumuzu açarak başlayalım. Devam edelim. kırk yedi. Abi ver artık ama. Bu arada şöyle bir sessize de alalım. Arkadaşlarımız ee, aça, Biliyor. Şöyle bir. Şöyle bir bunu da aldık. Lou'yu da aldık ama Lou'yu da birazdan deneriz arkadaşlar. elli beş. Hala çıkmadı. Şunu da alalım. Şuradaki büyük kutu. elli beş. elli beşi vermiyorsun. Öğrendik bunu artık abi. Şurada mega kutu beklesin. Tamam. Oo, jeton katlayıcı verdin. Güzel. Beleş kutunun jeton katlayıcı vermezsin yani. kırk altı verir mi? Abi şeyi ver bari. Yıldız gücü falan ver. Abi. Şöyle kırk dokuz verir misin? Abi yıldız gücü ya da aksesuar falan ver. Buradan kime verelim? Lou'ya verelim ya. Lou neredesin abi? Lou'yu göremiyoruz. Nerede? Ha, Lou buradaymış. Tamam. Şöyle bir buna da Lou'ya verelim. Lou sen al abi. Hemen büyük kutu. elli üç verir mi? Abi ver artık ama. Bu arada oranlarımıza da bir bakarız birazdan. elli sekiz vermedi. Şimdi alt kısmı bitirdik. Bir oranlara bir bakalım. Şöyle bir. Abi efsanevi oranı biraz artmış. sıfır nokta sıfır beş artmış. Ee, bu güzel. Efsanevi oranın arttığını görebiliyoruz. Şimdi hemen üst taraftaki Brawl Pass'teki yerlere bakalım. Şöyle bir altınımızı alalım. Abi şeyler en son. Megalar en son. seksen bir yazdı. seksen bire bir şey yok. Devam. Altın. Ee, şunu bekletelim bir. Onu en son açarız. Şuradan belki e, efsanevi ya da gizemli falan bir şey çıkarsa onların rozetini alabiliriz oradan. Şuradan yüz yirmi bir yazdı. Çok fazla yazdı ya. Şurada megayı bekletelim. Hemen altınımızı açalım. Şuradan büyük kutumuzu açalım. kırk bir çıkıyor mu? Abi kırk bire vermiyorsun ama ya. İnanılmaz ya. O kadar o kadar aksesuar falan var. Hala vermiyorsun yani. Yani bir şeyler de ver artık. Altınımızı alalım. Şimdi bir şey kalmadı. Şöyle bir oranlarımıza tekrardan bir bakalım. Şöyle bir. Abi aynı. Bir değişiklik yok. Ama artık vermen gerekiyor. Yani şimdi beş tane kutumuz kaldı. Bu mega kutuları açmadan önce bir Lou'yu bir deneyelim. Lou'yla bir, bir maç oynayalım. Daha sonrasında o beş tane mega kutuyu da açacağız. Şuradan bir Lou'yu bulabilirsek eğer. Neredesin Lou? Şöyle Lou'yu alalım. Kromatiğimiz de çıktı. Hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar bu arada. Tek hesaplaşmada bir oynayalım. Lou'nun ultisini çok beğeniyorum. Eğer yapabilirsek ultisini de bir atmaya çalışalım. Ölmeden tabi. Şöyle bir al-, alalım. Güzel oyuncu yani. Bir de donduruyor. Dondurması da ekstra yani Lou için. Şuradan seni alabilir miyim? Seni alalım bir abi. Tamam. Buradan ben hemen şuraya doğru. Şunu da alalım. Abi seni de alacağım.
Şurada Daryl var. Daryl'ı Daryl sen almıyorsun herhalde. Ben seni alayım o zaman. Sen almazsan ben seni alırım. Tamam, altı tanemiz oldu. altıncı sıradayız. Ultimizi de kullanacağım şimdi zaten. Ölmeden kullanabilirsek çok çok güzel olur. Bu arada şunları niye almıyorlar? Şuraya attım. Şöyle. Çok güzel ya bunun ultisi. Ultisini çok beğeniyorum Lou'yu. Yani oynayan arkadaşlardan da eğer Lou, Lou'yu Lou olan varsa arkadaşlar yorumlarda da belirtebilir bu arada. Kanala abone olmayı da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle de oynuyorum zaten biliyorsunuz. Şurada kimse var mı? Abi burada da birileri ölmüş. Ne oluyor abi? Bir anda birinci olduk. İnanılmaz. Güzel. Ee, şuradan hemen. Şimdi mega kutularımızı açıyoruz. Abi şuradaki on altı bindeki mega kutuyu açıyoruz. beş yazdı abi. İnanılmaz ya. Oranımız değişti mi? Mega kutuyu açtığımızdan dolayı oranı belki değişmiş olabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Aynen. Yani sıfır nokta sıfır dört oldu. Çok güzel. Şuradan hemen devam edelim. Şuradaki mega kutuyu açalım. beş yazdı. Ama çıkacaksın artık ya. Çıkacaksın biliyorum, inanıyorum yani. Şuradakini açalım. Bakalım ne çıktı buradan. Şeyle Brock Poco verdi. Ya abi niye bunları veriyorsun? Şuradan hemen bir oranımıza her, her mega kutuda bakacağım. Oran değişiyor mu? Oran değişmemiş. sıfır nokta dörtte hala. Efsanevi oranı beş yazdı. Abi tamam, çok güzel. beş yazdı. Abi ver ama ya. Ver artık. Şuradan hemen tekrardan bir bakacağım. Son onlu sonra. Daha sonrasında en son kutu açılımını yapacağız. sıfır nokta sıfır dört hali. Son beş yazdı. Abi inanılmazsın ya Bro, brawl Stars. İnanılmazsın ya. Yani Brawl Stars'a istediğiniz diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka kutu açılımı videosuyla görüşmek üzere. Bay bay.